Ankara Kocatepe Camii'nde Başbakan'ın da katıldığı bir cenaze töreninde yumruklar konuştu. Türk Ocakları Başkanı Nevzat Kösoğlu son yolculuğuna uğurlanırken oldu her şey. Protokol camiden ayrılırken Başbakanlık koruma aracını kullanan polis yumruklu saldırıya uğradı. O anlarda sadece Show Haber kameramanı Arif Altakan kayıttaydı.
Aracın içindeki yani yumruğu yiyen başbakanlık koruması, yumruğu sallayansa bir polis mi, siyasetçi mi yoksa halktan biri mi belli değil. MHP lideri Bahçeli aracına binmişti ki ortalık karıştı. Kimse ne olduğunu anlamadı. MHP milletvekili Atilla Kaya da öyle. Görüntüler başkentin Protokol Camii Kocatepe'den. Yine bir cenaze töreni var. Türk Ocakları'nın eski başkanının cenazesi. Yoğun bir kalabalık var. Meclis Başkanı, Başbakan, bakanlar, MHP lideri, milletvekilleri. Katılımcılar önemli isimler olunca güvenlik de en üst düzeydeydi. Başbakanlık korumaları çevrede kuş uçurtmadı. Protokolle cami avlusundakiler arasına bariyer konuldu. Her protokol cenazesinde olduğu gibi. Ama bu kez gerilime neden oldu o bariyer. Polisle cenaze namazına katılmak isteyenler arasında arbede çıktı. Tekbir sesleri arasında barikat yıkıldı, polis zinciri açıldı. Öfkeli kalabalık musalla taşına doğru ilerledi. İkinci bir bariyer devreye girdi. Etten duvar örüldü. Başbakan ve MHP liderinin arasında esen soğuk rüzgar cenazede de hissedildi. İki lider tokalaşmadı yine. İşte böyle bir havada cenaze namazı kılındı. Cami çıkışında yine gerginlik vardı. Ama sebebi daha başkaydı. Başbakanın konvoyu hareket etmiş, koruma araçlarından biri kalabalığın arasında kalmıştı. Tam da MHP lideri Bahçeli'nin makam aracına bindiği sırada. Ne olduysa o anda oldu. Bahçeli makam aracına oturdu, daha kapısı kapanmadan Başbakanlık koruması geç kaldım diyerek hareket etmek istedi. Sonra ilk tokat ve ardından yumruk.
Yumruk tam da naaşın camiden çıktığı anda atıldı. Yumruğu atan kişinin kimliği bilinmiyor. Şimdilik bilinen tek şey Bahçeli'yi uğurlayanlar arasında oldu. Bahçeli ve kurmayları da o sırada oradaydı. Hatta kavgayı ayırmak için ilk hamleyi yapan da Atilla Kaya'ydı. MHP'nin İstanbul Milletvekili. Bahçeli gitmeden başbakanlık aracı çıkamadı. Araçlar hareket edince sorun da çözüldü. Olay daha fazla büyümedi. Kocatepe Camii'ndeki cenazeden geriye akıllarda işte bu görüntüler kaldı.
Tamam.